Birçok yakınını altı Şubat depreminde kaybeden bir depremzede yirmi dönümlük nohut tarlasını vatandaşlara açarak helal olsun pankartı astı. altı Şubat depreminde ablası, yeğenlerini, kuzenlerini, eniştesini ve birçok yakınını kaybeden Adıyamanlı Mustafa Hicri Toprak, Adıyaman- Samsat Karayolu üzerinde bulunan yirmi dönümlük nohut tarlasını vatandaşlara açtı. Toprak, tarlasını açmanın yanı sıra karayolu üzerine de bu nohut depremde vefat eden ablam, yeğenlerim, amcam, çocukları, eniştem ve Adıyamanlı hemşehrilerimin hayratıdır. İzin almadan yiyebilir ve götürebilirsiniz. Helal olsun yazılı pankart açtı. Pankartı gören vatandaşlarsa yol kenarında durarak istedikleri kadar nohut yaparak götürüyor ya da bulunduğu yerde istedikleri kadar yiyebiliyor. Günde birçok vatandaşın uğradığı nohut tarlası için asılan pankart da dikkatlerden kaçmıyor.
Yolda geçtim. Bu yazıyı görünce içeri nohut tarlasına geçtim. Çoluk çocuğa biraz nohut götüreyim dedim. Allah sahibinden razı olsun. Hayır sahibidir.
Depremde yakınlarını kaybetmiş ya da.
Yakınlarını kaybetmiş. Geçen e, gelen geçenlere serbest etmiş. Gelsin nohut yesinler diye. Allah kendisinden razı olsun. E, ölenlere Allah rahmet eylesin. Bir depremzedeyiz.
Yani hoşunuza gitti mi böyle bir?
Hoşumuza gitti. Öyle e, böyle hayırsever insanları e, görünce insanın içi ferahlıyor yani. Gerçekten ferahlıyor. Ne mutlu böyle insanlara. Çoluk çocuğa götüreceğim yesinler diye.
İşte biz buradan geçtik, bu yazıyı gördük. Bu deprem vefat edenler için bu hayırsever böyle bir arkadaşımız bu yazıyı gördük. Ee, onların hayrına yapıyoruz. Böyle insanlar yani oldukça biz şeref alıyoruz. Yani çok mutlu oluyoruz. İnşallah dünya böyle iyi insanlar üzerinde ayakta durmuş. Ee, Allah bizi bu depremden bir daha yaşatmasın. Büyük bir afet oldu. Bu deprem şeyinden vefat edenler ruhuna Fatiha okuyacağız. Onların hayrına çoluk çocuğumuza yedireceğiz. Allah bizi bir daha böyle afatlardan korusun.
Amacımız depremde hayatını kaybeden e, Adıyamanlı hemşerilerim, akrabalarım e, ve arkadaşlarımın onlara ne yapabilirimi düşünerek belki de bu şekilde biraz faydalı olup onların biraz olsun acılarını dindirmek için böyle bir yola başvurduk. Kesinlikle herhangi bir beklenti ve reklam amaçlı değil. Sadece Allah için buradan nohut alanların vefat edenlere bir Fatiha okuması. Bu kadar.
Peki gelip alıyorlar mı? Nasıl buluyorlar?
Evet, e, gelip alıyorlar. Ben karşıdan bakıyorum. Çok mutlu oluyorum. Alanlar da mutlu oluyor. Bu böyle bir girişimi e, yapmamız onları da heyecanlandırıyor. Bizi de daha heyecanlandırıyor. İnşallah bunun gibi daha güzel şeyler de yapmaya çalışacağım.